Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Ertürk, elektrik elektronik mühendisiyim. İngilizce ve Rusça biliyorum ve iki bin dört yılından beri yurt dışı pazarlama yapıyorum. Sizlere daha önce bizim Atomy grubuna katılan arkadaşlara yönelik özellikle daha fazla Atomy'ye kayıt yapabilmeleri için teknik destek vereceğimizi söylemiştik. Çünkü bu uluslararası müşteri bulma tecrübemizi, online tanıtım yapma tecrübemizi hem Türkiye'de hem de yurt dışında kullanabileceğimizi söylemiştim. Özellikle bunlardan bir tanesi güzellik salonlarına müşteri bulma hizmeti demiştik. Bu güzellik salonlarına müşteri bulma hizmetini ücretsiz vereceğiz ve bu sayede birim, bizim grubumuzdan arkadaşlarımız güzellik salonları kendi gruplarına, iç hatlarına ya da dış hatlarına fark etmez çok kolay kayıt yapabileceklerini söylemiştim. Çünkü bu onlar için ücretsiz bir hizmet olacak. Belki bu hizmetin değeri Türkiye'de iki üç bin T L, belki üç dört bin T L, yurt dışında ise bin dolar, iki bin dolar civarında olabilecek. Amerika, İngiltere, Kanada, Avustralya gibi ülkelerde bir iki bin dolar civarında olacağını söylemiştim. Çünkü bu on, sizin için, yani bizim grubumuzdaki e, Atomy üyelerinin için e, güzellik salonlarında kendi grubuna katmalarının büyük bir faydası olacağını söylemiştim. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Bu konuda nasıl destek olacağım? Onu o konuda bilgi vermek istiyorum. Çünkü artık yavaş yavaş buna başlamakta fayda var. Grubumuz bayağı çoğaldı. Çünkü güzellik salonu bir özelliği var. Diyelim kendi alt grubunuza yaklaşık elli yüz kişi eklediniz. En alt gruba bir tane güzellik salonu eklediğiniz zaman orada dönen ciro yukarıdaki herkesi hareketlendirecektir. Çünkü orada dönen cirodan dolayı hem siz para kazanmış olacaksınız ve alt gruptaki kişiler de bu cirodan faydalanacağı için onlar da kazancı görecekleri için tekrar harekete geçip çalışmaya başlayabilirler. Bu sayede sizin kazancınız çok daha fazla olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü şu anda bazı arkadaşlarımız alt grubunda ellişer, yüzer, iki yüz, beş yüz kişi olanlar var. Bu çok güzel bir şey. Şimdi güzellik salonunda müşteri bulma hizmeti nasıl yapacağız? Şöyle, yaklaşık olarak her ilçeden dört tane güzellik salonuna ücretsiz müşteri bulma hizmeti sunabileceğiz. Bu da güzellik salonları öncelikle kendi tanıtım videolarını çekecekler. Burada diyelim içeriden bir görüntü olabilir. Daha sonra videonun sonuna doğru kendi müşterilerden aldıkları memnuniyet sözleri, cümleleri olabilir. İşte çok memnun kaldık, güzel bir güzellik salonu falan gibi. Bu tür bir tanıtım videosu. Bu tanıtım videosunun içerisinde işte altyazı olarak telefon numaraları, WhatsApp numarası, adresleri gibi kısa bilgiler olacak. Arkadaşlar, yani güzellik salonu sahipleri bu videoyu bize gönderecekler. Biz de bu videoyu özellikle YouTube'a yükleyerek daha sonra Google'da ön sıralara çıkmasını sağlayacağımız bir S E O çalışması denen bir olay var. Yani e, herhangi bir videonun, herhangi bir web sayfasının Google'da ön sayfasının çıkması, ön sayfa çıkması sağlayarak müşteri tedarik etme, yeni müşterilerin size ulaşmasını sağlamış olacağız. Bu çok güzel bir müşteri kaynağı aslında. Çünkü Google'dan e, yani diyelim herhangi bir ilçe işte güzellik salonları dendiği zaman sizin videonuz çıktığı, çıktığı zaman o müşteriler size ulaşacaklar. Bu da sizin için ekstra bir müşteri kaynağı olacak. Yani sizin ücretsiz reklamınız olmuş olacak. Bu güzel bir avantaj güzellik salonları için.
Bu güzellik salonunun sahibi Atomy'ye kayıt olup olabilir, o gönderebilir ya da güzellik salonu çalışan bir çalışan Atomy'ye kayıt olup o da hakkını kullanabilir. Tabii e, güzellik salonu hemen kayıt oldu, böyle bir hizmeti yapmamız başla, hemen başlamayacağız. Çünkü bu hizmet uzun soluklu bir çalışma olacak. Bir emek harcayacağız bu çalışma için. Bu videonun ön sırada Google'da ön sırada çıkmasını sağlamak için bu bir çalışma olacak. O nedenle öncelikle güzellik salonu gerçekten e, Atomy ürünleri sevdiğini, Atomy ürünlerini müşterilerine anlatmaya başladığını görmemiz gerekiyor. Bunu tabii nasıl ölçeklendirebiliriz diye düşündüm. Bu şöyle olabilir. Büyük ihtimalle diyelim e, güzellik salonu orada çalışan ya da sahibi üye olduktan sonra, Atomy'ye katıldıktan sonra kendi alt grubuna yaklaşık elli kişi ya da yüz kişi kaydedebilir. Ondan sonra evet bu kişi elli kişi kaydettikten sonra artık diyebiliriz ki evet arkadaşımız devam ediyor. Demek Atomy'ye inanmış diye düşünebiliriz. Ya da yaklaşık beş yüz K'lık bir ürün aldığı zaman diyebiliriz ki evet Atomy ürünü almış, kullanmaya başlamış, artık memnun kalmıştır diye. Çünkü Atomy ürünleri, Atomy firması diyor ki benim ürünü bir sefer kullansınız zaten seveceksiniz. Yani sevmeme gibi bir durum yok. Çünkü dünya genelinde bin, geri iade oranı binde iki. Bu çok yüksek bir rakam, güzel bir oran. Bu şu demektir, Atomy ürünleri kullananları zaten kullanmaya devam ediyor ve sevmeye başlıyorlar. Hatta ve hatta bazı ürünler, özellikle yüz kremi, cilt kremlerinde, şampuanlarda bir sefer kullandıktan sonra e, seveceksiniz ve tekrar hatta çevrenizdeki kişiler onu e, sizin kullandığınızı söyleyecekler. Yüzde bir değişiklik oldu, işte farklı bir görüntünüz var gibi e, reken, ürünler kendi reklamını yapacaklar demektir. O nedenle e, bu güzellik salonun, salonlarının sizin grubunuza katılması için büyük bir avantaj olacak. Hatta ve hatta ikinci bir avantaj, güzellik salonları başka bir güzellik salonunu kendi alt grubuna ekleyerek onlara da çalışma yapılabilir. Bu şu demek, aslında bir güzellik salonundan cirosu başka bir güzellik salonundan faydalanmış olacak. Bu güzellik salonu kuaförler de olabilir mesela. Ee, bu onlar için çok kazançlı bir sistem aslında. Çünkü hem Atomy ürünlerinden kazanacaklar, ondaki, oradaki network'ten gelen kazancı alacaklar. Hem de bizim yapacağımız ücretsiz tanıtımdan dolayı ikinci bir kazanç olmuş olacak. Gerçek ticari bir kazanç olacak. Normalde bu böyle bir ticari kazancı tabii sağlamak, ekstra müşteri bulmak bir çaba, bir emek, bir maliyet istiyor. Biz onları bedava vermiş olacağız. Tabii bunların dediğim gibi yapılma süreleri ne kadar olabilir? İlk zamanlarda kolaydır. Diyelim biz yapmaya başladık fakat belli bir süre sonra büyük ihtimalle çoğalacaktır bu adet sayısı. Başlama sürelerini şu anlık baştan kesin süre vermek yanlış olur. Çünkü bu yığılmaya göre, gelen arkadaşların sayısına göre güzellik salonu çalışmalarımız yavaş yavaş başlayacak demektir. Model ne kadar erken başlarsınız bu çalışmaya sizin için o kadar avantajlıdır. Yani siz ne kadar erken başlayıp bu güzellik salonlarından ben benim reklamımı yapabilirsiniz derseniz ne kadar erken olursa bu sizin için o kadar avantajlı demektir yani.
Evet arkadaşlar, şimdi sizleri de aramızda görmekten memnun oluruz. Bu, bu videomu kendi arkadaşlarınıza, yani kaydettiğiniz gruptaki arkadaşlara da iletirseniz sevinirim. Çünkü en azından güzellik salonları projemiz nasıl olduğunu konusunda bir bilgiye sahip olmuş olurlar. Bu bizim teknik çalışmaların, teknik desteğimizin bir parçası sadece. Farklı teknik desteklerimiz olacak, farklı projelerimiz de var. Onları ileriki zamanlarda açıklayacağız. Ve bazılarının çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah sizlerin de daha başarılı olmanız dileğiyle hayırlı günler diliyorum.